Shogun'da bazı meseleler ilgimi çekti. Yani devamlı bir Sun Tzu, Machiavelli, Carl Schmitt dengesinde giden bir siyaset, savaş ve liderlik anlayışlarını anlatması bakımından böyle devamlı kafamı zonklattı açıkçası izlerken. Devamlı böyle kafam konuşmaya başladı. O yüzden böyle bir konuşasım geldi yani. Şimdi ilk filmde mesela, yani ilk bölümde İngiliz bir filosu mu diyeyim artık, gemisi, ticaret gemisinin sahibi Anjin yakalanıyor. İşte Japonlara esir düşüyor gibi bir durum oluyor. Burada ana sorduğu bir soru var. Bu sorulardan birisi temel bir soru aslında. Yani e, kaderimi ben mi seçeceğim yoksa kaderim belli midir diye bir ikilem de kalıyor ve bunun diyaloğuyla karşılaşıyoruz. Bu diyalogda aslında karşımıza çıkan mevzu determinizm, kader ve doğanın bir ve bütünlüğü meselesi aslında. Yani bir tanesinde böyle bir protestan ahlakına yeni girmiş bir Hristiyanın tam olarak kaderin Tanrı tarafından yazılmadığı, insan da bunu belirleyebilir kısmıyla düşünülen bir hikayenin içinde olan bir adam olarak Anjin. Diğer tarafta tamamen kaderin Tanrı tarafından yazıldığı, eylemlerimizin aslında boş olduğu gibi bir söylem. Bir taraftan da Japon kültürüne has bir şekilde söyleyebileceğimiz, belki Taoculuğa uygun şekilde söyleyeceğimiz bir ve bütünlük meselesi. Ki bu bir ve bütünlük meselesi aslında biraz daha evrendeki yapılan şeylerin ve yapılan bütün her şeyin aslında belirlenim halinde olduğuna kayan bir fikir olarak söyleyebiliriz. Ve senin buna karşı yapabileceğin hiçbir şey yoktur gibi bir söyleme kayar. Bunun daha bilimsel ve felsefik yönü de determinizmdir. Determinizmde de sadece fiziksel yasalar her şeyin nedenini ve sonucunu belirler. Ve bunun ötesindeki noktalara da kaymaz mesela determinizm. Bu daha bilimsel bir kısımdır. Determinizm zaten bu filmde yok, yani öyle söyleyemeyiz tabii ki, burada ondan bahsedemeyiz. Şimdi Anjin'in sorusu, ben seçimlerimi kendim yapacağım ve seçimlerimle beraber ben buraya geldim gibi bir söylem. Ama burada şöyle bir sorun çıkacaktır mesela. Hani oraya sen kendi seçiminle gelmiş olsan bile gene de sen büyük bir şeye hizmet etmediğini kanıtlayamayacaksın. Çünkü senin görevin batıdaki gelişmeleri Japon medeniyeti, medeniyetine götürme görevi de olabilir. Bunu sen seçtiğini sanarsın ama aslında sen evrendeki bu çarpışmaların ve çatışmaların gerçekleşmesi için bir vesile de olabilirsin. Japonya'nın artık biraz daha eski krallıklarının yıkılmasına sebep olacak bir nüve de olabilirsin. Ve bu aslında senin seçmediğin bir şey de olabilir. Ama seçtiğin şekilde olan bir görüntü kisvesinde de olabilir. Yani kader kendini devam ettiriyor olabilir. Yani bir kaderin parçası da olabilirsin. Bunların cevaplarını çok bulmak, yani bunları bulmak en azından zor bir durum.
Bu yüzden zaten bu özgür irade, kader ve determinizm tartışmaları hiçbir zaman son nihayete kavuşamamıştır. Çünkü hep bir boşluk vardır yani. Yani ben mi seçiyorum yoksa zaten seçecek miydim gibi sorular. Şimdi bu soruların ortaya çıkmasını sağlayan en temel sebeplerden birisi mesela kontroldür. Yani kontrol olduğu zaman, yani sen kendini kontrol ettiğin zaman, fikirlerini ve düşüncelerini kendin kontrol ettiğin zaman özgür olduğunu düşünürsün. Özgür olduğunu düşündükçe özgür iradenin olduğuna inanmaya başlarsın. Ama dış şartlar bu özgürlüğünü kısıtlama odaklı olacağından dolayı da yaptığın eylemlerini kendin yapamayacak pozisyonda olabilirsin. Dolayısıyla kendini köle gibi hissedebilirsin. Yani kontrol senin elinde olmaz. Dolayısıyla özgür hissetmezsin. Demek ki özgürlük tam olarak kontrole tekabül ediyor olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Kontrol edemediğin zaman da köle olarak e, düşünmek zorunda kalabiliyorsun. Kontrolü eline alabilmen için birçok şeyi elde etmen gerekir. Ne kadar çok şey elde edersen o kadar da özgür olursun diye bir sonuca gidebiliriz. Ama bu şeyleri elde ettikçe de başka şeyleri de kontrol etmek zorunda kalacağından dolayı daha fazla köle olma ihtimalinde vardır. Çünkü daha fazla şey elde edeceğin için daha fazla şeye ihtiyaç duyacaksın, yani muhtaç olacaksın ve onlara, onları elde etmek için uğraşacaksın falan. Ve eğer doğa determinizmin anlattığı gibi sadece neden sonuç ilişkisinden ibaret bir şekilse zaten kontrol dediğimiz şey imkansıza doğru gitmektedir. Mesela Japonlardaki felsefede, yani Taoculuktaki felsefede mesela bir hiç olma mevzusu vardır. Hiç olabilmek için de aslında hiçbir şeye sahip olmama noktasına sahip olmak <laughs> lazımdır. Yani bir rahibe, bir keşiş mesela buna çok iyi bir örnektir. Bütün dünyevi zevklerden uzaklaşıp hiçbir şeye sahip olmayarak aslında kontrolü tamamen kendine doğru evirme safhaları olarak düşünebiliriz mesela onu. Çünkü seni kontrol eden hiçbir bağımlılığın yok. Bir ihtiyacın yok neredeyse. Yani minimize edilmiş bir şey. En hiç noktada ölümdür zaten. Ölümle birlikte de özgürlüğe kavuşursun. Tam özgürlük odur aslında. Buradaki filmde de mesela aslında bunu e, göstermeye çalışıyor. Yani bunun temelinde bir kültür hakimiyeti var. Ama bu kültür ne kadar işlemektedir? Benim filmi, yani bu diziyi izlememi devam ettirmemi sağlayan ana hikayede burada patlayacak mesela. Diyecek ki üç kalp vardır. Ağızda, göğüste ve derinlerde. Şimdi bu çok önemli bir ayrıntı aslında. Ağızda olan kalp işte aslında topluma tekabül eder. Mesela öyle diyebiliriz. Yani kamusal bir ağzınız olacak. Yani ağzınızdaki kalp olarak diyorum. Göğsünüzdeki kalp biraz daha neye tekabül etmiş olacak? Daha yakın ilişkiler kurduğunuz arkadaşlarınıza ve akraba çevrenize veyahut da iş dünyası çevresine. Yani dost düşman ayrımı yaptığınız noktaya ait olacak. Bu daha göğüsteki kalbe işaret edecek ve diğer kalpte, ki bence en önemli kısım derinlerdeki kalp. Bu fikir, yani burada aslında Bütün fikirlerin ve saf, samimi düşüncelerin yer aldığı kalptir. Bu kalbi zaten kimseye göstermemen lazım. Özellikle bu Shogun evreninde mesela. Yani niyetini belli etme mesela. Bu bir Sun Tzu felsefesidir. Mesela savaş sanatında işte salağa yat, aptala yat, zayıf görün, iyi görünme, sabret vesaire gibi. Bu söylemler mesela Sun Tzu'da yer alır ki böylelikle başarıya ulaşırsın, böylelikle düşmanını yenersin. Çünkü seni aptal sanacaktır, seni güçsüz sanacaktır ve o da tam olarak bütün gücünü gerçekleştirmeyecektir. Yani ortaya çıkartmayacaktır ve dolayısıyla sen de gerçek gücünle karşı tarafı alt edeceksindir. Şimdi bu gerçek niyet meselesi e, bizim biraz önce anlattığımız mesele hiçliğe kavuşma, kontrol, özgürlük gibi şeylerin ötesinde bir yere tekabül ediyor. Aslında bu saygı, ahlak ve güven gibi gözüken bu Shogun evreninin aslında iki yüzlülük evreni olduğunu da gösteriyor. Bakın bence burası çok önemli yani. Hani evet siz istediğiniz kadar bir felsefe patlatın orada. Yani Taoculuktan e, Budacılığa diyelim. İşte belki Türk kültüründeki gibi işte ey oğul, dost doğru ol, dürüst ol, bilmem ne ol, yalan söyleme, kocana saygı duy kadınlar için ya da kocalar için işte karına sahip çık, karına bak, ailene bak, bilmem ne, bilmem ne. İşte liderine sahip çık, liderin Allah'ın halifesidir mesela Osmanlı'da diyelim. Bu gibi bütün ahlak öğretilerinin aslında altındaki iki yüzlülüğün görünüşü olarak, simgesi olarak aslında bu üç kalp örneğinde evrensel bir noktaya doğru bizi götürmüş mesela Shogun evrenindeki yönetmen. Bu mesela bana tam olarak gerçekçi gelen bir şey. Çünkü dizinin diğer bölümlerinde tamamen şunu göreceğiz ki dizi aldatma felsefesi üzerine kurulu. Ki bu da Sun Tzu'daki savaşma sanatındaki hikayelerden biridir. Philosophy of Deception mesela. Yani herkes orada Shogun'un Shogun'a sahip olmak istemediğini kanıtlamak zorundadır. Ya da lider olmak istemediğini kanıtlamak zorundadır. Kimsenin işte krallıkta gözünün olmadığını kanıtlamak zorundadır. Herkes yerini bildiğini, görevini eksiksiz bir şekilde yaptığını göstermek zorundadır. Bunu gerçek niyette yapmak istemese bile. Çünkü çare yoktur yani. Bu ahlaki ve saygı evrenini oluşturan ana temellerden biri de aslında budur yani. Yapacak bir şeyin olmadığı bir yerdir çünkü. Ya diyelim ki o evrende bir fahişe sınıfındasınız. Yani bu Shogun evreninde bir klanın içinde fahişe sınıfındasınız. Sizin bu sınıfta yapabileceğiniz isyan ne olabilir mesela? Siz kurallara uymadığınız zaman, yani o ahlak evrenindeki kurallara uymadığınız zaman, o eğitim stillerine uymadığınız zaman kafanız kesilecek. Kafanız kesilmese bile aç kalacaksınız ya da sürgün edileceksiniz. Dolayısıyla sizin buradaki anlatılan bütün saygı, ahlak ve Hukuk kuralları belki. Bunların hepsine eksiksiz uymanız lazım. Burada ortaya çıkan şey de iki yüzlük oluyor o yüzden. Yani o üç kalp örneğindeki gibi. Siz buradan mesela filmde ben gördüğüm kadarıyla herkes inanılmaz saygıya, sessizliğe, ahlaka, sorumluluğa, güvene inanılmaz önem veriyor. Bunun ötesinde hiçbir şeye inanmıyorlar. Yani bunun ötesinde zaten herkes Seriku muydu neydi? Kendini öldürtüyor. Yani bir harakiri mi diyelim artık. Bu ahlakın bu kadar önemli olmasının ana temel sebebi bu insanlar bu karakteri, bu ahlakı bu kadar benliklerine benimsediğinden dolayı mı? Yoksa yapacak bir şeyler olmadığından dolayı mı? Ve dizi, dizi kendi içinde devamlı şunu da göstermektedir. Yani herkesin niyeti aslında güç. Bir şekilde üste geçmek, kontrolü eline almak. Yani oradaki en ufak köylüye bile siz o en üst makamlardaki kontrolü verseniz aynı seviyeye ulaşacak. Ve size anlattığı mesela bir e, Buda felsefesini direkt elinin kenarıyla itecek. Elinin tersiyle pardon. Aslında bu Shogun'da gösterilmek istenen biraz daha de ilk başta anlattığım gibi tam olarak bir görünen kısım vardır, bir de görünmeyen kısım vardır. Ve insanın evrensel noktası tarihle bağlantısı olarak belki bunu söyleyebiliriz. Bu iki yüzlülüğün kendisidir. Görünmeyen kısım tam olarak senin kontrolündedir. Ama görünen kısım senin kontrolünde değildir. Özgürlük görünmeyen kısmında yer alır. Lakin burada bir ayrıma daha gitmek zorunda kalabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü olmak istediğin, yani görünmeyen yüzünde olmak istediğin şey ne kadar senin kontrolündedir? Yani arzun senin elinde midir yoksa sana verilen şekilde midir? Eğer yanı sana verilen şekilde ise o zaman bir sorun daha çıkıyor. Senin kontrolünden çıkıyor görünmeyen yüzünde. Bu sorunları aşmamız aslında mümkün gözükmüyor bir noktada baktığımızda. Yani özgürlük sorunu, özgür irade sorunu ya da determinizm sorunu da diyebiliriz. Kader sorunu. Bunlar çok muamma olarak gene varlığını sürdürüyor. Tam olarak net bir şey söylenemiyor. Filmde de söyleyemeyiz. Kendimize de söyleyemiyoruz. Yani ben öyle düşünüyorum diyebilirim. Şimdi Machiavelli ile ilgili bir şey söyleyecek olursak bu filmle alakalı. Şimdi Machiavelli'nin meşhur bir sözü vardır. Her yol mübahtır diye iktidara giden. Şimdi böyle bir söz Machiavelli'de yoktur Prens'te. Bu söz ona atfedilir. Yani kitaptan yola çıkarak mı artık atfediyorlar bilmiyorum. Söz olarak geçmez. Lakin atfedilen şekliyle de yanlıştır. Çünkü Machiavelli'de ana temel nokta hükümdarın halkı yanına almasıdır. Soyluları ve vassalları kale almadan tek bünyede bütün egemenliği toplamasıdır. Ve bu toplama işleminde de halkı yanına almak zorundadır. Dolayısıyla bu işlem gerçekleşirken ikiyüzlülükleri, kurnazlıkları, hileleri iktidar için yanlış değildir. Erdeme ve ahlaka aykırı yapılan bütün hareketler yanlış değildir. Buradan yola çıkarak her yol mübahtır gibi bir şey çıkartmış olabilirler. Ama alakası yok. Yani halkı yanınıza almak için her yolu nasıl mübah yapabilirsiniz? Bu ilk sorumuz olur. İkinci sorumuz mesela hükümdarı hükümdar yapan ana temel nokta Herkesi korkutmasıdır ama nefret ettirmemesidir kendisinden. Nefret ettirirse intikam diye bir şey ortaya çıkacaktır ve bu iktidarı gene zayıflatabilecektir. Başka oligarşik gruplar ortaya çıkma riskine binaen bunu söylemiştir. Dolayısıyla hem korkutup hem nefret ettirmeyen bir sistem kurabilmeniz için her yolu mübah yapamazsınız. Bu da ikinci e, sorunsalımız ortaya atacak. Yani sorunsal olarak bize bunu gösterecek. Dizide de böyle bir şeyle karşılaşıyoruz aslında. Buna benzer bir şeyle. Mesela Ishido halkı ve gelenekleri hiçe sayarak Mariko'yu ölüme sürüklüyor. E, izin vermiyor. Vassalları hapis tutuyor. Ya da soyluları hapis tutuyor. Soylu aileleri kendi kalesinde. Dolayısıyla iki şeye savaş açmış oluyor. Hem geleneklere savaş açmış oluyor hem de halka savaş açmış oluyor. Dolayısıyla ihanet ve sarayın içindeki casusların miktarının artmasına yol açıyor. Bu mesela Sun Tzu için, Sun Tzu'ya sorsak böyle bir şeyi, bu tamamen kendi kafana sıkmak gibi bir şey olur. Savaşı kaybetmenin en temel noktaları olabilir. Machiavelli'ye sorsak bu da aslında bir hükümdarın yıkılmasında ana temel nokta olabilir. Yani çünkü Machiavelli egemenin gücünü topyekün elinde toplaması için savaşta, yani savaş içinde en azından nefret toplamaması lazımdır. Yani Machiavelli bir noktada uyar, soyluları ve vassalları elinde toplaması Machiavellist bir noktaya uyar ama halka nefret oluşturması ve bazı soylular arasında nefret yaratmasına sebep olması gene onun, yani Ishido iktidarının kafasına sıkmak gibi e, düşünülebilir. Ve bu noktalarda Toranaga güçleri, milisleri ya da klanı buna uygun hareket etmektedir. Aslında Makyavelist bir şekilde hareket etmektedir. Tamamen ikiyüzlülük ve gücü elinde tutacak noktaları sağlar kendi içinde. Ve buradan da mesela Sun Tzu'ya da bir selam çakar. Mesela zayıf görünür, gerçek niyetini belli etmez, elindeki gücü tam olarak göstermez, gelenekleri kullanır, geleneklerin içindeki açıkları kullanır. Ve savaşı tam olarak bir ordu gücüyle değil, daha çok arka planda oluşturduğu casus sistemiyle alt etmeye çalışmasıyla aslında Sun Tzu'ya tamamen bir selam çakar Toranaga. Ki filmin sonunda da zaten bütün cümleleri Sun Tzu'ya uygundur. Sun Tzu ve Machiavelli, yani Machiavelli'ye uygundur aslında. Ve dolayısıyla filmin sonunda küçük bir klanın koskocaman Japon hükümdarı Ishido'nun nasıl kılıç oynatmadan yıkıldığını göstermektedir mesela. Bu da çok ilginçtir. Yani bu hem Sun Tzu'yu hem de Machiavelli'yi böyle haklı çıkartmaktadır. Tabi burada bir şeyi eklemek lazım. Yani Toranaga için en azından. Toranaga'nın felsefesinde evet her türlü gelenek çiğnenebilir, halk çiğnenebilir, herkes feda edilebilir. Ama tek bir amaç vardır, o da barışı getirmek. Bir hükümdarın amacı bu mudur mesela? Bu ilginç bir noktadır yani. En yüce amaç bütün halka mutluluk mu getirmektedir? Getirmektir. Yani çünkü en üst hükümdar olduğunuzda bir noktadan sonra artık pan, para, şan, şöhretin önemini yitirdiğini ve başka şeylerin artık olması gerektiğini bize göstermektedir. Yani en yü-, yükseğe çıktığınızda artık istediğiniz tam olarak nedir mesela, bu bir sorudur. Toranaga'nın istediği barıştır ve barış için her türlü ameliyat gereklidir aslında, öyle bir şeyi söylüyor bize. Daha doğrusu herkes kendi yolunun doğru olduğunu bilir ve bu yollar uygulandığında barış gelebilir, düzen gelebilir gibi bir sonuç da çıkartabiliriz. Bu mesela bireysel olarak da insanlarda olabilir. Yani bugün de herkes sistemi eleştiriyor mesela diyelim. Sistemi eleştiren herkes aslında doğru yolu biliyor. Yani kendi yolunun doğru olduğunu biliyor aslında. Şöyle şöyle olmalı, böyle böyle olmalı, bunlar yanlış, şunlar yanlış derken aslında bir yeni bir sistem ortaya çıkartıyor aslında bir noktada baktığınızda. Toranaga da bunun mesela bir örneği. Ama Toranaga diyor ki kazanmadığın sürece, bu noktaya gelmediğin sürece bütün söylediklerinin her şeyi yalan diyor mesela. Bu da ilginç bir nokta. Herkesin ideal bir fikri olabilir ama kazananlar bu ideali gerçekleştirebilir gibi bir sonuç da çıkartabiliriz mesela. Ve bu kazanma aşamasında ki yapılan her şeyin mübah olduğunu söyleyecek. Ve Machiavelli'yi burada haklı çıkarabilir mesela. Machiavelli'ye böyle bir mübahlık atfedebiliriz mesela. Mesela ikinci bölümde, yani birinci sezonun ikinci bölümünde yaşlı lider vardı, ismini unuttum. O ölmeden önce hayatı şöyle açıklıyordu mesela, hayat rüyanın bir hayalidir diyordu. Bu da çok ilginç bir söz. Yani bir hayat bir rüyadır ama rüyanın da hayalini görmektir aslında. Yani bu biraz daha Toranaga'nın son sözüne tekabül ediyor gibi geldi bana. Çünkü kafamda olması gereken bir düzen var. Yani o insanların nasıl yönetilmesi gerektiği ve nasıl olması gerektiğine dair bir ideal var. Bu bir aslında rüyadır ve bunun gerçekleşmesi için bir hayale de sahibimdir aslında. Bu gerçekleşirse böyle olur gibi bir kesin yargıya da sahibim. Ama hayal hayal olarak kalacaktır. Yani Toranaga o istediği barış idealini mesela nasıl getirecektir? Ki Japon tarihi tamamen isyanlar ve savaşlarla dolu bu dönem için söyleyecek olursak. Bu idealini gerçekleştiremeyecek tam olarak. Ve o yüzden mesela ikinci bölümdeki o yaşlı hükümdarın sözü çok ilgincime gitmişti yani. Yani aldatmanın her yerde olduğu bir yerde nasıl bir rüyanın hayali gerçekleşebilir? Değil mi? Yani o hayal olarak kalır. O rüya hayal olarak kalır. Tabii bu hikayenin bana asıl gösterdiği şey bu büyük oyunlar değil de Shogun'un ben olması, ben olmam yani aslında. Yani bu Shogun sistemi tam olarak benim. Çünkü benim de aslında içimde parçalı bölünmüş bir sürü bölge var. Yani bunları kimlik olarak söyleyebilirim. Yani benim vassallarım ve soylularım aslında kimliklerim. Yani ben o kimlikleri bir yerde kullanırım, bir işime yarar. Bir kimliğimi başka bir yerde kullanırım, başka bir işime yarar. Amaç her zaman tam olarak bir sürü kontrolü eline geçirmek oluyor. Yani aynı bu Shogun'daki gibi, Shogun'u ele geçirmek gibi diyebiliriz. Yani ben bütün içimdeki bu parçalı benlikleri ya da kimlikleri kullanırken amacım tam olarak bir sürü kontrolü ele geçirmek. Ve bunları ele geçirdiğimde, yani o ikiyüzlülükleri ya da hileleri, aldatmacaları kullandıktan sonra eğer başarılı olursam Toranaga'nın dediği gibi O zaman bir yüce amaca doğru gitmiş oluyorum. Çünkü yüce amacım aslında o kontrolü ele geçirmek ve ta ilk başta anlattığım gibi asıl önemli olan özgürlüğü ele geçirmek. Bunun sonunda ne kadar başarılıyım, başarısızım bunlar ayrı bir son konusu tabii ki. Ama bu Shogun'un bana göstermiş olduğu tek şey beni anlatması aslında. Ben de böyle parçalıyım. Parçalardan oluşuyorum aslında. Bir sürü parçalı yönüm var. Ve bunları kullanıyorum. Yani bir şekilde kullanıyorum. Başarısız oluyorum, başarılı oluyorum. Ama bu başarıyı getiren tek şey tek olarak benim yaptığım bir şey değil. Yani bir tane birisi var ve bir şey yapıyor gibi bir noktadan sonra başarıya ulaşmıyorsun. Böyle bir kısım var. Ama bunun trajik kısımları da var. Yani Toranaga gibi başarıya ulaşmayıp da oradaki fahişe sınıfındaki fahişe olarak da kalabilirsiniz. Ki çoğunlukla böyle oluyor. <laughs> Yani kaç tane Toranaga olabilir ki zaten? Yani fahişe sınıfında kaldığınızda da mesela oradaki fahişe sınıfını düşünecek olursak kontrol edemediği bir sürü gücün altında saf bir şekilde itaat etmek zorunda kalan, sadece hayatta kalma çıkarlarına odaklanmış bir birey haline de gelebilirsiniz. Bu da böyle bir e, pozisyon. Yani aslında topyekün bir Shogun evreninden bahsetmiş oluyoruz. Yani kendimi anlatırken mesela öyle düşünüyorum. Şimdi tabii şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Burada yüce bir ahlak var sonuç olarak insanların içinde yer aldığı. Bu yüce ahlak çok kutsal. Yani bir sürü ilkeleri var. Bu ilkelerin ortaya çıkabilmesi için tam olarak bir çocukluktan gelen bir öğreti, öğretiler silsilesi olarak yorumlamanın yanı sıra kontrol edilemeyecek güç karşısındaki çaresiz insanların mecburen itaat ettiği ve dolayısıyla bu itaat edilen kuralların da zamanla kutsal hale gelmesi olarak düşünebiliriz buradaki kuralların ve ilginç işte harakiri işleri gibi e, durumları mesela. Şimdi peki o zaman böyle bir katı sistemin içinde, katı kuralların içinde, içselleştirilmiş kuralların içinde insanlar neden, yani halk neden nefrete sahip olmuyor diye bir soru sorabiliriz. Değil mi? Bence soralım. Yani Machiavelli'ye ters olarak burada bir korku kültürü hakim ama neden nefret çıkmıyor diye bir şey sorabiliriz. Bunu da şöyle e, söylememiz gerekir. Birincisi tarihsel şartlar da önemli. O şartlarda siz o kurallara uymadığınız zaman, yani dışarı kaçtığınız zaman başınıza gelecek şeylerin haddi hesabı yok. Mesela Anji'nin yaşadığı durumları söyleyelim. Blackthorne'un yani. Blackthorne kendi ülkesinden kaçtığı zaman mesela Japonların eline düşüyor. E burada da bu kurallara uymak zorunda kalıyor. Çünkü yapabileceği hiçbir şey yok. Karşısında devasa bir güç kütlesi var. Herhangi bir isyanında onu paramparça edecek bir kültür var. Yani daha doğrusu bir sistem var. Bu o Shogun evreninde yaşayan birisi için de geçerli. Yani sen kızdın. Diyelim ki buradaki kurallar çok katı, ben kaçacağım kardeşim buradan dedin. Nereye kaçacaksın? Kaçarken öldürülme riskin çok yüksek.
Dolayısıyla var olduğun şartlara itaat etmek zorunda kalıyorsun gibi bir durum var. Bu birinci kısım olabilir. İkinci kısım mesela Toranaga evreninde diyelim ya da Ishido evreninde siz itaat ettiğinizde en azından korunuyorsunuz, bir gruba ait oluyorsunuz ve sizi besliyor. Bundan dolayı da sistemin yani ahlakın içine kendinizi adapte etmek zorunda kalıyorsunuz. Ve bir zaman sonra da bu zaten kutsallaşıyor. Çünkü tekrar diye bir şey var ve tekrar bir şeyi kutsallaştırıyor abi. Yani ritüel sonuç olarak ve onun ötesinde bir evren düşünememeye başlıyorsunuz. Çünkü alıştığınız için. Ve dolayısıyla burada nefret azalıyor ve sadece korkuya yerini bırakıyor. Machiavelli'nin istediği sistem oluşuyor aslında. Ve tek bir hükümdara, tek bir sisteme kayıtsız şartsız itaat etmeye başlıyorsunuz. Böyle bir ayrım yapabildim. Yani çünkü korkuyla nefret arasında kolay kolay ayrım yapabileceğiniz bir yönetim kurmak çok zor yani. Hele mesela bugünün şartlarını düşündüğünde yani bu imkansız bir şey yani, değil mi? Yani nüfus olarak düşündüğümüzde mesela, hele sosyal medya e, çağında mesela, çağı diyelim artık ona. Bu neredeyse imkansız bir şey. Siz en fazla çoğunluğu kendi elinizde tutabilme ihtimalinize sahipsiniz. Ama diğer kalanlar kesinlikle bir şekilde nefret edecektir yani. Dolayısıyla siz bugün korkuyla, nefretle ayrım yapabilecek şekilde yönetim kapa- kapasitesine sahip olamıyorsunuz. Yani Machiavelli bugün o Prens'te yazdıklarını bugün yazamazdı bence. Çünkü bugünün şartları inanılmaz farklı yani. Böyle bir tarihsel ayrım kuruyorum tabii ki yani. Bunu mecbur kurmamız lazım ama tabii bu evrenden çok çıkmadan. Ama tabii benim amacım burada bu filmi anlatırken, yani bu diziyi anlatırken evrensel bağlar kurmak. Yani yoksa başka bir amacım yok yani, bir eleştiri, bir analiz gibi bir şey değildi. Bir bağ kurmak yani, yoksa benim için boş yani bu filmleri izlemek ya da bu filmleri anlatmak. Bir bağ buluyorum ama yani bir bağ, bir sürü bağ bulduk yani sonuç olarak, değil mi? Şimdi bir diğer mesele mesela susma kültürü var. Bunu söyleyebilirim. İnanılmaz sessizlik var evrende. Bedenle anlaşılan, bedenin hareketlerine göre, mimiklerin hareketlerine göre ilerleyen bir sistem var. Çünkü susma kültürünün ana temel sebebi mesela burada neydi? O üç kalp örneğiydi. İçindeki niyeti belli etme. İçindeki niyeti belli etmiyorsan zaten ne kadar konuşabilirsin? Herkesin tek olduğu varsayılan bir yer. E, dostuna güvenme diyebileceğin bir yer. İnanılmaz yüce ahlakın olmasına rağmen dostuna bile güvenme denilen bir yer. Şimdi böyle bir yerde susma kültürünün olması normal. Şimdi bir diğer kısım mesela bu susma kültürünün bir tezahürü olarak e, düşündüğüm ev, ev stili. Mesela evlerin mahremiyet olayı çok kötü. Yani kağıttan yapılmış duvarlar, kağıt bile değil o çok ince bir şeyden yapılmış duvarlar. Şimdi bunun sebepleri olarak Japonya'daki depremler, heyelanlar, tsunamiler gibi sebeplerden dolayı devamlı yıkılan evlerin önüne geçmek için tekrardan hemencecik onarabilmek için bu evlerin bu şekilde kötü yapılmasının sebepleri olarak söylenebilir ama buradaki ana temel sebep mesela sessizlik kültürü ve güven konusu da olabilir. Yani siz evinize birinizi, birini aldığınızda ona mutlak güven inşa etmeniz lazım. Eve çünkü çok kolay birisini alamıyorsunuz ve evin de inanılmaz kuralları var. Evde bir erkeğin evinde özellikle siz kolay kolay çok büyük kabalık yapamazsınız, terbiyesizlik yapamazsınız. Yani bir misafirlik kuralları var orada çok fazla miktarda. Yani siz eğer huzuru bozarsanız mesela Maiko'nun kocası gibi o huzuru bozduğunuzdan dolayı kendinizi ev sahibinin önünde öldürmek zorunda kalabiliyorsunuz. Yani böyle sert kuralları var. Şimdi bu kültürü oluşturan gerçekten depremler midir yoksa o güven ve şeffaflık üzerine kurulan sistemin bir tezahürü müdür? Bunlar mesela böyle karışmış durumda. Tam olarak net bir şey söyleyemedim. Deprem çok mantıklı geldi ama bu kadar güvensiz bir yerde şeffaflığın olmasının da önemli olduğunu düşündüm. Orada bir arada kaldım yani. Hani o mu onu yaratmıştır, o mu onu yaratmıştır? Biraz karıştı bende açıkçası. Çünkü yani siz evin içinde işte yatak odası dediğiniz yerle mutfak arasında mesela ses bakımından bir fark görebiliyorsunuz. Yani aynı yer. Yani sadece bir tane muşamba sermişsiniz birin ikisini ayırmak için. Böyle bir ev yani. <laughs> Ama gerçek niyetinizi belli etmemeniz gereken bir felsefe üzerine kurduysanız hayatınızı mesela, bunun üzerine yaşıyorsanız devamlı, aslında duvarlarında önemli olmayacağı kısmına doğru da gidiyoruz. Ve dış kuralların da bu kadar katı olmasından dolayı da sizin artık evde herhangi bir şeyden şüphe etmeyecek pozisyona düşmeniz gerekiyor desem de e, dolu ninja var. Yani suikastçı var. Geliyor rahatlıkla öldürüyor. Yani ortada bir güven de yok zaten. Yani film boyunca zaten hiçbir güven yok ortada. Ve evler bu yüzden sembolik kalıyor ve bütün ahlak da sembolik kalıyor. Yani anlatılan her şey sembolik kalıyor. Siz arkadan iş çevirdiğinizde istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Maksat onu toplumsal bir görünürlükte yapmamak. Arkadan her şeyi yapabilirsiniz. Böyle serbest bir evren yani. <laughs> Buna benzer ben bir tane daha film izlemiştim. Gene e, Japon kültürüne has İlkbahar Yaz, Sonbahar Kış diye bir filmde. Mesela orada hiç duvar yoktu. Sadece çizgiler vardı evin içinde. İşte burası, bu çizgi mutfak, bu çizgi yatak odası falan diye. Orada da mesela mahremiyeti tam olarak kafanda halletmen gerektiğine dair bir kültür inşa etmeye çalışıyordu. Yani sen bir yatak odasının kafasına sen sahip olacaksın. Mahremiyeti sen kafanda çizeceksin öncelikle gibi bir felsefesi vardı. Evet, bunlar ne kadar işe yarar bilmiyorum tabii ki. Bunlar bende şeydir. Çünkü insanın iki yüzlü olduğunu düşündüğüm için, ki Shogun da bunu bana gösterdiği için bu tüm felsefelerin boş olduğunu düşünüyorum yani. Böyle öğretemezsin yani insanlara. Yani mesele sadece zihindedir. Zihni halledeceksin. Zihnin içine ahlakı yerleştireceksin falan gibi hikayelerin boş olduğunu düşünüyorum. Arzu varken.